Bazen bir hastalık şehir değişikliğini beraberinde getirir. Hasta umudunu alıp yola düşer. Ama o yolun sonunda onu bekleyen bir ev yoksa tedavi yarım kalır. Türk Kanser Derneği olarak kanser hastalarına bu yolda bir yuva olmak için buradayız. Mucizevi'nin her odasında yalnızca bir hastalık değil, bir umut vardır. Mucizevi Yemekhane'de her öğün bir şifa kaynağıdır. Burada moral bir dostun gülümsemesinde gizlidir. Çocukların gülüşleri ise burada her şeyin ötesinde bir güç yaratır. Mucizevi sadece bir konaklama yeri değil, aynı zamanda temel ihtiyaçlarının karşılandığı bir yuvadır. Uzman diyetisyenlerimiz her birey için kişiye özel beslenme planları hazırlar. Beden kadar ruh sağlığı da önemlidir. Psikologlarımız hastalarımızla görüşme yaparak iyi oluş halini destekler. Her aşamada hastalarımıza güç katmak için buradayız. Her köşe, her duvar bir hikaye anlatır. Her detay iyileşmenin sessiz tanığıdır. Birlikte iyileşiyoruz. Birbirimize destek oluyor, hayatı birlikte omuzluyoruz. Türk Kanser Derneği olarak 1964'ten bugüne kanserle mücadelede hastalarımızın yanındayız. Mucizevi birlikte büyüttük. Sizlerin desteğiyle daha fazla hayata dokunacak, daha çok mucizeye birlikte imza atacağız. Türk Kanser Derneği.